Yolculuk başlasın. Nereye? Sağ. Bak kapıda kim karşıladı beni? Merhaba. Uyandı mı canım? Evet. Merhaba kocacığım. Günaydın. Aynaları bulan ben. Her yerde konuşma yaparım. Evet, yolculuğumuz başlıyor. Bu seferki yolculuğumuz Zumba Cruise. Ve beklenen gün geldi. Gidiyoruz. Bavulum ve ben yollardayız yine. Bavul benden büyük. Kocam çektiği için taşıyamıyor, ben taşıyorum. Bülent abi, ne yapıyorsun? Günaydın canım.
Günaydın, uğurlamaya geldim hayatım.
Fark ettim.
Gidin arkadaşlar.
Motorla gidiyoruz. Ben motorumu atlayıp gidiyorum şimdi.
Gerçi.
Bugün 22 Nisan Cumartesi. Saat sabah 9'u 10 geçiyor. Bizim yolculuğumuz başlıyor. Havalimanına geldik. Biraz kalabalık sanki ama. Ne güzel olurdu vallahi, çok eğlenirim. Sen de çok güldürürdün.
Bana arkadaş olurdun.
Evet. <laughs> Arada başka şeyler de yapardı. Gel. Haydi let's go.
Kızlar bu bavulları bıraktılar. Ben de başlarında bekçi. Watson'a gittiler. Sebep? Önceden almayı unuttukları şeyler.
Sinekten korunmak için iki tane bileklik aldım. Bana bir tanesi bana, bir tanesi sana. 6 gün etkiliymiş. Bakalım.
Teşekkür ederim.
Gülcan nişanlısıyla vedalaşıyor.
Ben de beni de normal arkadaş gibi.
Kamerayla da vedalaş.
Kamerayı kapatalım şimdi. Ne yaptığımızı. Şu an ne yapmaya çalışıyoruz? AirDrop'tan Fi dizisini bana indirmeye çalışıyoruz. Onlar atmışlar kendilerine uçakta izlemek için. Zaman geçmez, ne yapalım değil mi?
Ben videolarda çok ciddi duruyorum. Onun için çok hareketli ve...
Aynen. Çekmecemde varsa orada bile.
Rahat olun ya. Orta odasına gideriz. <laughs> Orta odasına gidip her şeyi alabiliriz. Çiçek, böcek, şapka.
Aynen aynen. Şapka, çanta.
Ay ben bir tek şapka. Bak gel gel. Gel bak Didem hocam açılmıyor. Bak ben nasıl biliyorum malımı?
Nereden biliyor?
Bak ben malımı nasıl biliyorum? İsteyen var mı? Seç beğen al. Hangisi? Al bak.
Her grup, ben konuşacaktım. Her gruba bir tane orit lazım. Her şey, çiçek, böcek.
Bir tane var. Her şeyimiz top. Bak şapka istediğin kadar var. Rengarenk. Sordun mu onu? Evet.
Alabilirsin dedi.
Bunu alabiliyor muyuz? Ciddi mi? Çok şükür. Bir tane bir şey alabildik. Her şeyimizi bıraktık şurada ya. Laptop, fotoğraf makinesi.
Last call for Miami.
Evet, İstanbul'dan Miami uçuşumuz başlıyor Allah nasip ederse. Heyecanlı mısınız kızlar?
Çok heyecanlıyım.
Çok, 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 çok heyecanlıyım. Yok, son yolculuktan kalma. Doğru mu harbiden mi?
Herhalde yıkadım ya, deli misin? Bak tertemiz.
Tam yıkamış neyse çoraplarımı getirdi. Sen ayağını ver, ayağını göster.
Allah Allah.
Bizim uçuş çoraplarımız. Heyecan bana da getiriyor gelirken. Görmedim çektiğini.
İçin. Çocuklu seyahat edenler için.
Action.
Çocuğunuz varsa her türlü eğlenceye hazır olun.
Bizim var çocuğumuz.
Bakın bunu.
Nedir bu Ecem?
Şimdi kuralları anlatıyorum. Bu gelirse sırayı oynayamıyorsun. Sıra pas geçiyor.
Sanırım ben pas geçiyorum.
Bugün karnım acıktı. Yiyeceğim galiba.
Köfte.
Teşekkür ederim. Köfte veriyorlar ama yanında ayran vermiyorlar. Olacak iş mi yani? Yoksa sen de mi yedin?
Benimkinin yarısını sen yedin.
Sen yemezdin uçakta yemek, ne oldu?
Azıcık bir karnım açtı ama çok güzel değil zaten, yarısı sen yedin. Bu diyor ki kaşarlı pide, bu diyor ki vişneli kek ya, inanamıyorum.
Diyorum ki bitebilir.
Çok karanlık çıkıyor musunuz bilmiyorum ama.
Bitebilir. Bir an önce cebimize koyalım diyorum bence.
Aç kalırsın ha.
Evet, kalabiliriz.
Vah vah
Daha
Buradan
vah vah.
önümüzde.
istersen sandviç koy çantana.
Öyle yapacağım şimdi.
İşte biz ceplerimizi dolduracağız.
Şimdi öyle yapacağım.
Tüm videolarda Ecem artık açlığın Türkiye'de olay oldu biliyorsun değil mi? Yani tüm videolarda ha yine açma Ecem Hoca diyorlar, yine açma. Doymuyor ki, yine açmışsın var, doymuyor. Bitirdim orada, bitti mi o kadar mı?
Hala heyecanım devam ediyor. 3 tane dizi bitti.
Korkuyor musun? Acı var mı acı?
Yok, korkmuyorum. Biraz sallanınca azıcık korkuyorum ama Didem hocam geldi şu anda. Daha iyi.
Otelimize doğru gidiyoruz.
Evet.
Evet, Zumba'nın bize uygun gördüğü küçük odamıza geldik. Nasıl geçti yolculuğumuz Didem Hanım?
Gayet iyi geçti. Yorgunum. <laughs>
Şöyle küçük bir pencerecikimiz var.
Otelimiz çok güzel ama dışarıdan. Çok sosyetik bir otel.
Toto marka tuvalet. İyiymiş.